Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. F1 2020 BMW My Team kariyerine Belçika Grand Prix'si ile devam ediyoruz. Sezonun ikinci yarısına Spa'da start vereceğiz ve yeni motor parçalarına geçiyoruz. Artık son motor parçalarına geçiş yapmış olacağız. Sıralama turlarındaki ilk turumuz için piste çıkmış vaziyetteyiz. İlk turumuzda bakalım neler yapacağız. Macaristan'da çok üstündük ve Sebastian Vettel'e cevap vermiş olduk. Bu hafta daha yakın olmasını bekliyorum. Çünkü 2019 Red Bull kariyerindeki Pierre Gasly ile olan mücadelemiz halen daha akıllarda. O nedenle Sebastian Vettel'in Macaristan'a göre çok daha hızlı olmasını bekliyorum. İlk turumuzun sonlarındayız. Belçika Spa'da bus stop şikanındayız. Bu arada videonun başındayken videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videoları da kaçırmamış olursunuz. Bu videoluk hedefimiz 2000 beğeni. Buna ulaşabilirsek güzel olur. Şimdi ikinci turumuz için pistteyiz. İlk turumuz bayağı bir sıkıntılıydı. Özellikle 3. sektörde biraz hata yaptık. Şimdi daha iyi bir derece çıkartmamız şart. Biraz daha az kanat açısıyla şu anda pistteyiz. İlk sektörü tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Kemmel düzlüğünün sonundayız. İlk sektörde bindelik dilimlerle gelişim yakalayabildik. Gerçekten inanılmaz bir pist. Efsanevi bir pist. Her anlamıyla birçok F1 fanının en sevdiği pistlerden birisi. Bazıları için de en sevdiği pist Spa, Belçika. 2020 araçlarıyla beraber burada tur rekoru Lewis Hamilton'a ait inanılmaz bir hız vardı Mercedes'in 2020 aracında. Çoğu virajı tam gaz şekilde dönebilecek bir araç.
Sebastian's just grabbed pole position.
F1 tarihinin en hızlı aracı Mercedes W11. İkinci sektörü tamamladığımızda 0.5 saniyelik bir gelişim var. Son sektörde son virajlardayız. 0.9 saniye geliştik neredeyse. Biraz zaman kaybettik start düzlüğüne çıkarken ve şu anda 3. sıradayız. Sebastian Vettel'in liderliği var.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Sıralama turlarının sonuna geliyoruz ve Vettel pole'de yarım saniye farkla.
Vettel, Verstappen and Alexander Albon.
Lewis Hamilton önümüzde, Red Bull'lar bile geçmiş. İyi bir tur atamamışız maalesef.
Sebastian Vettel will start on pole.
Yarışta tırmanmaya çalışacağız.
Fantastic qualifying from the multiple world champion, and Max Verstappen lines up alongside.
Vettel pole'de, yanında Verstappen. İlk çizgi bu şekilde. Son 3 roundmuş.
Moving on to the rest of the grid, we have Albon, Bottas, Lewis Hamilton and the owner driver, Norris, Sainz, Perez and Esteban Ocon, Kvyat, Gasly, Charles Leclerc and Stroll, Aitken, Ricciardo, Kevin Magnussen and
3. sırada Albon. 4 Valtteri Bottas. 5. sırada Lewis Hamilton, 6. olarak başlayacağız. 7 ve 8 McLaren'ler. 9 Sergio Perez ve 10 Esteban Ocon. İlk 10 bu şekilde sıralanmış Belçika Spa yarışı için.
Romain Grosjean, Russell, Latifi, Giovinazzi, and Nyck de Vries.
Haas'lar ve Williams'lar yine geriden start alacak yarışa. Nyck de Vries ve Giovinazzi grid cezası almış.
Now, it's all
Tek pit beklentisi var. Medium'lara geçebiliriz çünkü lastik aşınması iyi durumda aracımızda. Yakıtımızı da ayarlayıp yarışa başlayacağız. Yağmur beklentisi yok. Evet, Belçika Spa'da sezonun ikinci yarısına start vereceğiz. Sebastian Vettel pole'de, Lewis Hamilton'la beraber yarışa start veriyoruz Spa'da. Çok iyi bir çıkış yakaladık ve Valtteri Bottas'ı geçmiş olduk. Albon'a karşı dışarıdan geliyoruz. Dış taraf bomboş. Dış taraf bomboş ama frenajı kaçırdık maalesef. Ve burada biraz zaman kaybettik. Üçüncü sırayı korumak şart. Verstappen'in arkasındayız hava koridoru yardımıyla. Bakalım ne kadar tutacak bizi Verstappen. Lewis Hamilton Bottas'ın gerisinde, startta iyi bir şekilde pozisyon kazandık. Verstappen'le olan arayı kapatıyoruz ama geçiş yapacak kadar yaklaşamadık sanki. Burada geride kalmak zorundayız. En azından sonraki turda bir şansımız olacaktır. Vettel en son pole aldığında Britanya Grand Prix'sinde çok hızlıydı. İnanılmaz derecede hızlıydı. Yaklaşamadık. Yarış temposunda yanına bile gelemedik. Bu hafta bu açıdan önemli olacak. Yine aynısı yaşanırsa cidden sıkıntılı bir durum. Ama Verstappen'i geçtikten sonra daha net şekilde göreceğiz. Max Verstappen şu anda yarım saniyelik farkla ileride. Bu yarıştaki yeni motorumuzla beraber düzlüklerde biraz daha hızlı olacağız ve yarış ayarında düzlüklerde hızlı olabilmek için ayar yaptık. Bakalım bu doğru olacak mı? Geçen sezon pit stoplar sonrası ön kanadımızdaki tutunma ayarını değiştirdiğimiz için, kanat açısını düşürdüğümüz için yavaşlamıştık biraz. Bu yarışta buna dikkat edeceğiz ve biraz pistin dışına taşmış olduk. Verstappen 0.2 saniye ileride. Bus stop şikanındayız. Çok yakınız Red Bull pilotuna. Vettel ilk turu tamamlamış oldu lider olarak. 2.3 saniyelik fark var Vettel'le aramızda. DRS henüz açılmadı. Sonraki turda açılacak. Verstappen'i kolay şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Şu anda tempo olarak çok daha üstünüz Red Bull'a karşı. Zorlanmadan Red Bull'u geçip Vettel'e odaklanmamız lazım. Evet, yine Kemmel düzlüğünde arayı kapatıyoruz. Ama atak yapacak kadar mesafe yok. İlk sektörde en iyi derece, mor sektör derecesini yakaladık. İtalya'da önemli yarışlardan birisi. Bu iki yarışı kazanmak şart. Evet, 3. turdayız. DRS'nin açılmasıyla Verstappen'i kolay bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Vettel beklendiği kadar hızlı değil bu arada.
Verstappen bizi tuttuğu halde Vettel öyle çok fazla uzayıp gidemedi. Britanya'da olduğu gibi. Şimdi yaklaşıyoruz. DRS ile beraber hava koridoru yardımıyla Max Verstappen'i iç taraftan kolay bir şekilde geçiyoruz. 344 km ile zorlanmadan Red Bull pilotunu geride bıraktık ve 2 saniyelik farkla Vettel'in peşine takılıyoruz.
Nice work, that brings you up a place.
İşte atan tekrarı. Çok kolay bir atakta ama yüksek hız farkını görüyorsunuz. Öyle bir hızla geldik ki motorumuzun sesi Verstappen'in motor sesini bastırdı. Red Bull'un Honda motorunun sesini bastırmış oldu. 2.1 saniyelik fark var Vettel'le aramızda. Pit stoplarda öncelik Vettel'de olacak. Lider pilot olduğu için. Bu arada arka tarafta sarı bayraklar var. Kevin Magnussen Williams'a atağa kalkmış. Burada dışarıdan gelmeye çalışırken spin atan bir Kevin Magnussen var. Temas sonucu Haas pilotu bu şekilde spin atmış. Bu nedenle sarı bayraklar sallandı. Evet, 4. turdayız. Şu anda Albon Verstappen'in peşinde. Red Bull'larda iç savaş var. Yüksek bir hız farkıyla gelen Alexander Albon çok fazla zorlanmadan Max Verstappen'i geride bıraktı. Gerçek hayatta görebileceğimiz bir durum değil. Bu arada Lewis Hamilton şimdi Valtteri Bottas'a karşı atağa kalktı. Bottas iç tarafta, Lewis Hamilton dışarıdan gelmeyi denedi. Yan yana gidiyorlar şu anda, lastik lastiğe bir mücadele var Mercedes'te. Gümüşoklar arasında mücadele oldukça kızışmış durumda. Valtteri Bottas 2022 için Mercedes'te devam edecek mi? En büyük soru işaretlerinden birisi bu. Albon da Verstappen'in önünde. Lewis Hamilton henüz Bottas'ı geçemedi. 2.5 saniyelik fark var Vettel'le aramızda. Düzlüklerde daha hızlıyız ama virajlarda Vettel daha hızlı. Bunun sebebi dediğim gibi muhtemelen düzlüklerde hızlı olmak için yaptığımız ön kanat ayarı. Pit stop sonrasında bunu biraz daha virajlara uygun olacak şekilde düzenleyeceğiz. Bakalım durum nasıl olacak? Önemli bir durum çünkü virajlarda pek hızlı değiliz şu anda. Düzlüklerde arayı kapatsak da, hatta düzlüklerde neredeyse yarım saniye kazanıyoruz. 5. turdayız. Vettel o kadar üstün değil. Macaristan'da yaklaşmıştı yarışın sonlarında ama burada o kadar üstün değil. Red Bull'lar zaten bize rakip olabilecek bir araç değil.
Tyre condition is still looking good.
Sadece endişe etmemiz gereken isim Vettel şu anda. Sebastian Vettel'le galibiyet savaşı içerisindeyiz. 2 saniyelik fark hiçbir şey gerçekten. En ufak bir hatada, en ufak bir strateji hamlesinde Vettel'i avlayabiliriz. Tabii ki öncelik Vettel'de olacak, pit stop önceliği. Aynı turda pit yapmayacağız.
A lot of spare energy.
7. turun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Use your overtake button.
İkinci sektörü tamamladık. Vettel 3 saniye civarında fark açmayı başardı. Ama halen daha öyle Britanya'da olduğu kadar üstün değil. Lastiklerimiz bitmiş durumda. Ön lastiklerimizde artık tutunma kalmadı. Aşırı ısınma yok ama bayağı bir aşındılar. Ve Vettel pite doğru yöneldi. Sebastian Vettel bu turda pit yapacak. Şimdi fark açma sırası bizde. Tüm hızımızı piste dökerek lastiklerimizde kalan performans ne kadar bilmiyoruz ama yine de elimizden geleni yapacağız ve Vettel'i geçmeye çalışacağız.
Sebastian is in the pits. We're boxing this lap. Give us the best in-lap you can. We're leading our teammate by 2.4 seconds.
Pek de kolay olmayacaktır ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Orucu tırmanıyoruz. 8. turdayız. Ön lastiklerde gerçekten tutunma bitti. Arka lastikler de bayağı bir aşınmış. İlk sektörde önceki derecelerimize göre 0.4 saniye yavaş kaldık. Gerçekten büyük bir fark. Bayağı bir zaman kaybettik bu arada. Yani apex'leri pek tutturamadık. Vettel yeni set lastikleriyle bayağı bir zaman kazanmıştır. Eğer ki trafikte zaman kaybetmediyse. Vettel sert lastiklere geçti büyük ihtimalle. Biz medium'lara geçeceğiz. Bu biraz bize hız anlamında avantaj sağlayacaktır ama yarışın sonlarında Vettel biraz daha avantajlı olacak. Ve pite geliyoruz medium lastikler için. Bakalım nerede döneceğiz? 3 saniyelik bir pit stop alıyoruz takımımızdan. Pit çıkışındayız.
That was our last stop.
Önümüz açık gibi sanki.
No more scheduled pit stops.
Leclerc geldi. Ricciardo arka tarafta. Ferrari pilotu oldukça yakın. Oldukça yakın bir Ricciardo görüyoruz. Ferrari henüz pit yapmadı. O lastiklerle bize atak yapmasının imkanı yok. Düzlükte arayı kapattığına bakmayın. Dışarıya doğru yöneldi. İç taraftayız. Öyle bir hız farkıyla frenledik ki Ricciardo'nun yaklaşmasının imkanı yok. Şimdi Leclerc ve Stroll ikilisine yaklaşmaya çalışacağız. Kolay olacaktır. Çok zorlanmadan bu ikiliyi geçeriz diye düşünüyorum. Onların önünde Vettel var sanırım. Tam emin değilim ama Evet, ikinci sektörde arayı iyice kapattık. Tutunma farkı çok fazla. Yeni ön kanat ayarı sayesinde daha da hızlandık. Bu arada ön taraftaki isim Vettel değil, diğer Racing Point pilotuymuş. Yani Jack Aitken, eski takım arkadaşımız. Şimdi arka düzlükteyiz. Leclerc'le Stroll'e karşı arayı kapattık. Leclerc dışarıda, iç taraftan geliyoruz. Aracımızı burada konumlandırdık. Lance Stroll şu anda pite doğru yönelmedi. Leclerc arka tarafta. Neyse ki temas yaşanmadı. Leclerc'in pit yapmasıyla Stroll'ün de işi bitmiş olacak. Vettel liderlikte 3.5 saniyelik fark var. Çok da fark yok aslında. Stroll'ü geçtikten sonra bakalım ilk bölüme kıyasla farkı kapatma şansımız olacak mı? Kemmel düzlüğünde kolay bir geçiş olacaktır. DRS ve ERS yardımıyla geliyoruz. Hava koridorundan faydalandık. 345 km hızla Racing Point'i geride bırakıyoruz. İlk sektörde en iyi derece, mor sektör derecesiyle Vettel'in peşine takılıyoruz. 2.3 saniyelik fark var Vettel'le aramızda. En hızlı tura da sahip şu anda 4 kez dünya şampiyonu. Savaş başlasın. Vettel'le aramızdaki mücadele başlasın. Kalan 12 tur boyunca liderliğe yükselme şansımız olacak mı bakalım. İtalya 2019'da benzer bir durum yaşanmıştı. Tabii ki farklı takımlarda, farklı pilotlarla, farklı araçlarla Leclerc sert lastiklere geçmişti.
Okay, some information on Perez. They're retiring from the race.
Lewis Hamilton ise Mercedes'le beraber farklı bir strateji deneyerek medium'lara geçiş yapmıştı. Yarışın sonuna kadar kovaladılar Ferrari'yi ama SF90 motoruyla ve sürüklenme etkisiyle DRS ve hava koridoru yardımına rağmen geçilmemişti. İkinci sektörde de en iyi dereceyi yakaladık. En hızlı tur alma şansımız oldukça yüksek. Ve 1.41.080 en hızlı turu alıyoruz. Bu arada arka tarafta Lewis Hamilton orta gruba düşmüş ve puan barajında değil. 11. olarak devam ediyor şu anda 7 kez dünya şampiyonu. Trafikte bayağı bir zaman kaybeden Lewis Hamilton ön taraftaki isimlerin de pit yapmadığını düşünürsek puan barajına girecektir ama gerçekten ilginç. Mercedes'in bu kadar geride olması 1.6 saniye civarında indirdik farkı. Yavaş yavaş santim santim arayı kapatıyoruz Vettel'le. İlk bölüme kıyasla biraz daha hızlıyız. Tabii ki lastik farkı da var. Medium'larda olmamızın da avantajını kullanıyoruz. Ama dediğim gibi yarışın sonlarında bu bize sıkıntı çıkartacak. Vettel daha avantajlı olacak o noktada. Durumlar eşit diyebiliriz. Biz biraz daha risk alarak medium'ları taktık. Aşınma sorunu yaşama pahasına ikinci sektörde yine en iyi derece. Yine mor sektörle geliyoruz Vettel'e karşı. Avusturya Grand Prix'sinden sonra, Avusturya'daki mücadele sonrasında gerçekten ilk defa bu kadar güzel bir yarış var karşımızda. Britanya'da Vettel çok üstündü, Macaristan'da biz çok üstündük.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Şu anda durumlar eşit. İki pilot da oldukça hızlı ve araçların suyunu sıkıyorlar. İki pilotta da maksimum hız görüyoruz şu anda. 1.6 saniye civarına sabitlendi şu anda fark. Tabii ikinci sektörde farkı korumak çok zor. Yani bayağı bir hızlı Sebastian Vettel. Takıma getirdiğimiz iyi oldu. Geçen yıl Jack Aitken hiçbir varlık gösterememişti. O kadar fazla yatırım yapmamıza rağmen. Çok fazla antrenman yaptırdık kendisine ama sezonun sonlarında yavaş yavaş hızlandı sadece. Şu andaki tek pişmanlığım, yani üzüntüm, pişmanlık demeyeyim ama Sebastian Vettel'in sezon başında bu kadar hızlı olmasını isterdim açıkçası. Şampiyonluk yarışında inanılmaz bir mücadele olurdu. Vettel hızlanıncaya kadar biz farkı açmış olduk. Yani bir sonraki sezon devam etsek, My Team sezonunda bu arada bu son sezon olacak. Final sezonu. Haberiniz olsun. Sonraki sezon olsa gerçekten muazzam bir kapışma olurdu Vettel'le aramızda. 1.3 saniye civarına indirebilme şansımız var mı bakalım farkı. Bus stop şikanında bayağı bir arayı kapattık. 1.2 saniye civarına yaklaştırdık farkı. Son sektörde en iyi dereceyi yakaladık. 13. turdayız. Şu anda 1.1 saniyelik fark var. Vettel'le aramızda 1 saniye civarına yaklaşmaya başladık. Yavaş yavaş. Artık virajları tam gaz alıyoruz. Çok fazla zorlamaya başladık.
Kıran kırana bir mücadele var. Vettel de pes etmedi. Gerçekten çok hızlı. Yani arayı kapatmakta fazlaca zorlanıyoruz. Elimden gelen tüm hızı piste döküyorum. Artık buradan da yarışı kazanırsa tek söyleyebileceğimiz şey helal olsun olur. Çünkü oldukça fazla baskı kurdum kendisine. İkinci sektörde yine en iyi derece. Aşırı derecede zorluyoruz ama bir türlü atak mesafesine gelemedik. Şimdi DRS avantajına sahip olacağız.
Fuel is at target -1.
İkinci sektörde ve son sektörde en iyi dereceyi yakaladık.
Let's turn the engine down, please.
0.8 saniyelik fark var Vettel'le aramızda. Şimdi bakalım Kemmel düzlüğüne çıkacağız. DRS de bizde olacak. Ama pek fazla geçiş şansımızın olacağını düşünmüyorum şu anda. Oldukça fazla fark var aramızda. En azından DRS mesafesine gelebildik. Bu da güzel. Ama tempoyu korumak ve baskıyı sürekli olarak devam ettirmek cidden zor. 0.4'ü gördük en fazla. Bu kadar yakın bir mücadele 2019 Belçika'da Vettel ile Hamilton arasında yaşandı. Pit stoplar sonrasında Sebastian Vettel Lewis Hamilton'a direnmişti ve bu direndiği turlarda 5 turluk savunmada Leclerc yarışın galibiyetini aldı diyebiliriz. Yarışın sonunda Toto Wolff'ün yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Leclerc o yarışı kazanmıştı. Son turlarda Hamilton arayı kapatsa da yeterince tur sayısı kalmadığı için Lewis Hamilton atak yapamamıştı. Son sektörde yine en iyi derece. Yine en iyi derece son sektörde. Yani ilk virajdan öyle bir şekilde uzuyor ki yaklaşma şansımız olmuyor maalesef.
You're pulling out a second a lap on the car behind.
Yani 0.6 saniye civarında çıkmamız lazım. İlk virajdan sonrasında ki atak yapma şansımız olsun. Evet, ikinci sektörün sonlarındayız. Zorlamaya devam ediyoruz ama bir saniye üzerine çıkartmaya başladı yavaş yavaş farkı. Biraz tempoyu arttırmış oldu Vettel.
You might want to consider switching to a lower fuel mix. We may not finish on the current settings.
Son virajlarda, son şikanda frenajı kaçırmış olduk. Neyse ki fazla zaman kaybetmedik o noktada. 17. turdayız. Vettel 1.1 saniyelik farka sahip. Arayı açmış oldu. Ama yine de zorlamaya devam edeceğiz. Evet, tekrardan DRS mesafesine geldik. 0.7 saniye. Burada çok iyi bir çekiş yakalıyor gerçekten. Yani bayağı bir hızlı şekilde oradan çıkış yakaladığı için yaklaşma şansımız olmuyor.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap.
Albon ve Max Verstappen ikilisi 15-17 saniye geride. Red Bull'ları ezdik saf performans konusunda. Artık yavaş yavaş arayı kapatıyoruz. Çok fazla zorladığımız için arkadan kaymalar da artmaya başladı. Ön tarafta şu anda Romain Grosjean. Mavi bayraklar altında tur 7.
Okay, at the current pace and fuel settings, we won't have enough fuel for the end of the race.
Haas pilotu Haas'a tur bindirmiş olduk böylelikle.
Consider lowering the fuel mix.
O kadar hızlıyız ki iki pilot olarak şu anda apayrı bir seviyedeyiz. DRS'yi almış olduk yine. Bir kez daha yaklaşmaya çalışacağız ama yakıt konusunda biraz sorunlarımız başladı.
You've only got 2 laps of fuel left.
Çok fazla yüksek motor modu kullandığımız için pek fazla yakıtımız kalmadı. Ama bir tur daha zorlayacağım. Eğer ki yaklaşamazsak motoru koruma moduna alarak devam edeceğiz ve ikinciliğe razı geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü adam oldukça hızlı. Yarış başından bu yana zorluyoruz. Bir kez olsun hata yapmadı. Baskı altında.
You should be feeling the effects of some tyre wear soon, so stay on your toes.
Son iki tur kaldı yarışın bitimine. Vettel 1.5 saniyelik fark açmış durumda. Biraz zaman kaybettik Vettel'e karşı. Şimdi tekrar arayı kapatmaya çalışacağız. DRS mesafesine gelebilmek için arka düzlükte bayağı bir batarya, ERS her şeyi harcıyoruz. Yakıt olarak da artık ne olursa olsun modundayız. Virajdan çıkarken biraz arkadan kayma yaşadık. İlk viraja güzel bir şekilde girdik. Buna rağmen işte burada öyle bir çekiş yakalıyor ki 0.8 saniyelik farkla çıkıyoruz genellikle buraya.
There's only one lap of fuel remaining.
Şu anda yarış başından bu yana olduğumuz en yakın mesafedeyiz. Ona rağmen oldukça ileride. İlk sektörde en iyi derece, mor sektör derecesi ve Vettel'e iyice yaklaştık. Vites kutusunu görüyoruz artık. Son bir tur kaldı yarışın bitimine. En kötü 19 puan alacağız. Yani podyumda ikinci olarak tamamlayacağız ve en hızlı tura sahip olacağız. Eğer ki son turda geçiş yapamazsak. İkinci sektörü de tamamladık. İlk defa bu kadar yakın olabiliriz. İlk virajdan iyi bir şekilde çıkmamız lazım. Bayağı bir arayı kapattık burada. Son virajdayız. Bas stop şikanından iyi bir şekilde çekiş yakaladık. 0.4 saniye kaldı arada.
This is your final lap.
Son turda liderlik gidebilir Sebastian Vettel'den. Kemmel düzlüğüne çıkacağız bakalım. Benzer bir durum 2019 kariyerinde Alfa Romeo'da yaşanmıştı. Yine tekrar aynı durumdayız. Dejavu olduk resmen. Şimdi bakalım DRS düzlüğüne çıkacağız. Orucu tırmanıyoruz. Sebastian Vettel kaçıyor. Biz kovalıyoruz. Hava koridorundayız. 340'ı görüyoruz. Sebastian Vettel içeriye doğru yöneldi. Dış taraftan geleceğiz. Şu anda liderliğe yükseldik. Belçika Spa'da inanılmaz bir yarış. Lastik lastiğe bir mücadele sonrası. Şu anda lideriz. Son turdayız ve lideriz. Tüyler diken diken oldu. Artık söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum bu yarışa.
Avusturya'dan sonra yine Vettel'le kıran kırana bir mücadeleye girişmiş olduk. 0.2 saniye. Vettel çok yakın. Ve yakıt tarafında sorunumuz var. İkinci sektörü tamamlıyoruz. Sadece bir sektör kaldı galibiyetle aramızda. Sebastian Vettel çok yakın, hava koridorundan faydalandı. 0.2 saniye kaldı aramızda. Yakıtımız da bitti. Sebastian Vettel dışarıdan geldi. Ve şu anda yarışın liderliğine yükseldi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yarışın sonunda dramatik anlar. Damalı bayrak sallandı. Yarışı ikinci olarak tamamlamaya doğru gidiyoruz.
Good job, you did really well.
Belçika Spa'da sezonun
Super driving.
Ant, talk to me. What do you think it was that sealed the win for them?
ikinci yarısına olaylı bir başlangıç yapıyoruz. Vettel galibiyete ulaştı.
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting the team's strategies.
Hak etmedi diyemeyiz. Oldukça hızlıydı. Yakıt konusunda
Their way down to the podium
They did.
agresif olmak zorundaydık.
for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Yani her şeyi denemek zorundaydık. Ya hep ya hiç mantığıyla saldırmış olduk. Ama maalesef galibiyeti Vettel'e kaptırmış olduk. Yine de çok zevkli ve heyecanlı bir yarıştı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu yarışın hatırına 2000 beğeni sayısına ulaşmaya çalışalım. Evet, Vettel galibiyete ulaştı. En hızlı turda Albon'a gitmiş. Bir puanı da Albon'a kaptırmış olduk. Takımlar şampiyonasında fark açıldı. Pilotlar şampiyonasındaki fark da kapanmış oldu biraz olsun. Böylelikle muhteşem bir My Team bölümünün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonraki yarış İtalya Monza'da olaylar daha fazla kızışabilir. Sonraki videoları ve F1 2021 videolarını kaçırmamak için abone olmayı ve yan taraftaki zil butonuna basmayı unutmayın. Dediğim gibi 2000 beğeni sayısına ulaşabilirsek güzel olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.